ZSR Yatırım kanalından yeni bir temel analiz videosuyla herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Ford Otosan şirketini inceleyeceğiz. Ford Otosan'dan bahsetmek gerekirse Ford otomotiv sektöründe yer alan döngüsel bir şirket. Döngüsellik, ekonomide işler yolundaysa büyüme genellikle otomotiv sektörü üzerinden gerçekleşir. Bu da hisse senedi fiyatlarının şirket üzerinde aşağı ve yukarı sürekli bir iniş ve çıkışın olduğu anlamına gelir. Buna bir de hisse fiyatlarının döngüselliğine bakmak gerekirse fiyatlarda sürekli aşağı yukarı bir hareketin olduğunu göreceksiniz. Çok fazla vakit kaybetmeden analizimize geçelim. Arkadaşlar analize başlamadan önce şu uyarıda bulunmak istiyorum. Burada bir şirketi incelerken hangi detaylara dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizlerle bilgilerimi paylaşıyorum. Fakat bazı arkadaşlar bu durumdan memnun değil sanırım. Hisse senetleri fiyatının şu fiyatlara geleceğini, bu hisse senedini alın gibi tavsiyeler vermemi sanırım bekliyorlar. Bu kanal içerisinde bu tür bilgiler bulamayacaksınız arkadaşlar. Burası sadece finansal okuryazarlığınızı arttırmak adına yapmış olduğum analizleri içeriyor. Daha önceki videoları izlemediyseniz temel analiz videolarında hepsini incelemenizi ve mat stratejisinin mantığını kavramanızı sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Diğer videolara gelince belki evet yatırım düşünmediğiniz sektörler, şirketler olabilir. Fakat burada bakılması gereken şey mantığı kavrayabilmek. Hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Örnek veriyorum, karbon emisyonundan bahsederken bunu Pegasus'ta anlattıysam bu şirkette bu durum söz konusu olduğunda yüzeysel geçiyorum bunu. Fakat Pegasus'ta bunun detayını verebiliyorum. O yüzden şirketleri incelerken şirketleri isimlerine göre yargılamayın. O şirketten hangi bilgileri alabileceğinize daha çok odaklanın. Mantığını kavramaya çalışın arkadaşlar. Evet, şimdi globalden başlayalım. Günümüzün kaçınılmaz konularından bir tanesi elektrikli ve otonom araçlar. Biliyorsunuz ki elektrikli araçların içten yanmalı motorlu araçların yerini alması artık bir eğer soru işaretinden ziyade ne zaman ve nasıl sorusu olmasıdır. Bu dönüşümün neden kaçınılmaz olduğunu ve ne kadar süreceğini maddeler halinde sizlere sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar biz ülkece yeniliklere ve gelişimlere aslında kapalı bir yapıya sahibiz. Yenilikler dediğimiz zaman ya da gelişim dediğimiz zaman bizi bir korku kaplıyor olabilir. Bu sebeple çevreye baktığınızda bireysel gelişimi hep sınırlanmış insanların olduğunu göreceksiniz. Bu durum kişileri, şirketleri, ülkenin genelini artık kapsayan bir konu. Bundan 20 yıl önce elektrikli araçlarla ilgili bir konu açıldığında insanlar böyle bir durumun olmayacağını, bu durumun imkansız olduğundan bahsederlerdi. Çünkü gelenekselci yapıya sahip insanlar yenilikleri kabul etmekte korkak davranabilirler. Şu anda günümüze geldiğimizde elektrikli araçlar artık da bizim kaçınılmazlarımızdan bir tanesi. Yani bu teknolojiye ayak uyduranlar ya da bu teknolojiyi önceden fark edenler finansal özgürlüklerini çok üst konumlara getirmiş durumdalar. Öncelikle elektrikli araçlar içten yanmalı motorların yerini nasıl alacak?
Bunları bir maddeler haline mantığını kavrayalım. Arkadaşlar, teknolojik üstünlük ve performans. Elektrikli araçlar bataryadaki enerjinin yaklaşık %85-90'ını tekerlere aktarabilir. Fakat içten yanmalı motorlarda bu durum %20-%30 oranındadır. Çünkü içten yanmalı motorlar enerjinin büyük bir kısmını sürtünme ve ısı olarak kaybetmektedir. Aslında baktığınız zaman elektrikli araçların enerjiyi çok daha verimli kullandığını görmektesiniz. Elektrikli araç kullandınız mı bilmiyorum. Fakat tork konusunda elektrikli araçların videolarını izlerseniz sıfırdan 100 kilometreye ulaşma hızlarının çok daha düşük olduğunu göreceksiniz. Tıpkı spor arabalarda olduğu gibi torkları çok güçlü arkadaşlar. Teknolojik üstünlüklerinin başka bir maddesine bakacak olursak sessizlik ve konfor yer alıyor. Biliyorsunuz ki içten yanmalı motorlardan çok daha sessiz araçlar bunlar. Bu araçlar aynı zamanda daha basit yapıya sahipler. Bir şey ne kadar basitse o kadar mükemmeldir. Tıpkı AK-47 örneğinde olmuş olduğu gibi. Parçaları az olan basit tasarlanmış ürünler her zaman daha kullanışlı ve daha az arıza çıkartan ürünler olmuştur. Ekonomik avantajlara bakacak olursak daha düşük yakıt maliyeti ve daha az bakım masrafı. Yani yağ değişeni, buji, egzoz sistemi, şanzıman yağı gibi periyodik masrafların oluşmaması anlamına geliyor. Çevresel ve iklimsel nedenlere bakacak olursak da sıfır egzoz emisyonu. Bunu Pegasus'ta detaylı olarak anlattım. Burada tekrar anlatmayacağım. Elektrikli araçlarda egzoz gazından birçok doğaya zarar veren maddelerin salınımını engelliyor arkadaşlar. Zaten hükümetin politikalarında, yasal düzenlemelerinde ilerleyen zamanlarda Türkiye'de de bu konuda yaptırımlar başlayacak. Norveç'te 2025, Birleşik Krallıklar'da 2030, Kaliforniya ve Avrupa Birliği'nin tamamında da 2035 yılında benzinli ve dizel araç satışını tamamen yasaklama kararı aldı. Bu konuda hükümetler teşvik ve vergi indirimlerini gündeme getiriyorlar. Bunlar Türkiye'de ilerleyen zamanlarda olacaktır. Peki bu durumun tahminen ne kadar süreceğine bakmak gerekirse arkadaşlar, kısa vadeli olarak 2025-2030 kırılma noktası olarak bunu düşünebiliriz. Orta vadede ise 2030-2040'lı yıllarda bir yaygınlaşma olacaktır. 2040 ve sonrasında ise hakimiyet tamamıyla elektrikli otonom araçlara geçecektir. Ülke bazından değerlendirmek gerekirse biliyorsunuz ki otomotiv sektörüne yapılan yatırımlar bizim ülkemizde dünya ile aynı korelasyonda devam etmiyor. Bakıldığında döngüsellikten bahsettik. Fakat bizim ülkemizde resesyonist ortamlar söz konusu olduğunda araçları bir giderden ziyade bir yatırım aracı olarak kullanıyoruz. Bu sebeple Türkiye'de otomobil yatırımları gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Anadolu Ajansı'nın 2025 Ocak'ta yapmış olduğu habere bakarsak Türkiye'de elektrikli otomobil sayısı bir yılda %130 arttığı söyleniyor. 2040 ve sonrasında elektrikli araçların dünyada yaygınlaşması, hakimiyeti kurması kaçınılmaz olduğu gibi Türkiye'de de bu durum aynı şekilde söz konusu.
Şimdi sektör kalemine bir göz atalım. Arkadaşlar, dünyada birçok marka elektrikli araçlara yatırım yapıyor. Kısa süre önce Türkiye'ye giriş yapmış olan BYD tabloda da görüleceği üzere binek araçlar kategorisinde yaklaşık %6'lık bir pazar payını elde etti. Tabii bu durum Fiat'ı, Citroen'i ve daha birçok şirketin pazar payını kaybetmesine sebebiyet verdi. Bu durum bu şirketler için endişe yaratmış olabilir. Fakat Ford'da böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü Ford'un yelpazesinde bulunan araçlar binek araçlardan ziyade daha çok hafif ticari, orta ticari, büyük ticari ve ağır ticari. Yani ticari sınıfında satış yapan bir şirket. Ford'un Türkiye pazarındaki hakim olduğu kısım ticari araçlar demiştik. Görüldüğü gibi %83'lük bir pazar payına sahip Ford. Türkiye'de toplam üretilen araç, Türkiye'deki toplam araç üretim payında %28'e sahip. Tabii burada sadece binek sınıfındaki Puma modeli yer alıyor. O da küçük bir payı temsil ediyor. Hafif ticari satışlarına baktığımızda Ford'un rakipleri arasında kimler var? Buna bakmak lazım. Fiat, Opel, Peugeot ve Citroen yakın rakipleri bunlar. Fakat hafif ticari elektrikli araçlar kategorisinde Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin 2025 yılında hazırlamış olduğu verilere bakarak benzin ve dizelde ciddi bir azalmanın olduğunu ve bu azalışın hibrit ve elektrik yönünde artışa sebebiyet verdiğini görüyoruz. Arkadaşlar, Ford 2019 yılında başlamış olduğu elektrifikasyon yolculuğunu 2025 yılında hala hız kesmeden devam ettiriyor. 2022 yılında Craiova fabrikasının alınmasından sonra Puma modelini portföye ekledi. Puma modelinin önemi şöyle: Avrupa'da binek olarak 2021, 22 ve 23 yıllarında en çok satılan Ford modeli oldu. Tabii ki bununla yetinmeyip 2025 yılında Puma'nın tam elektrikli modeli üretilmesi planlanıyor. Aynı zamanda Kocaeli Yeniköy fabrikasında e-Courier modelinin tam elektrikli versiyonunun üretilmesi planlanıyor. Bununla beraber tır üretiminde ise %100 elektrikli tırın hayata geçmesi planlanıyor. Bu şekilde baktığımızda arkadaşlar, Ford'un 2040 yılı ve sonrasına tam olarak hazır olduğunu görebiliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde inovasyonlarını bu yöne kaydırmayan şirketler muhtemelen piyasadan silinip gidecekler. Ford silinmekten ziyade ismini resmen altın harflerle yazdırmayı planlıyor gibi gözüküyor. Şimdi şirket kalemine geçelim. Ford Otosan, Ford Motor Company ve Koç Holding'in %41 eşit paylarla ve %18'inin halka açık olduğu 2004 yılından bu yana faaliyet gösteren bir otomotiv şirketidir. Ford 2004 yılından bu yana 12 kez ihracat şampiyonu olmuştur arkadaşlar. Ford'un operasyonlarını nereden yönettiği, üretimini hangi fabrikalardan yaptığına bir göz atalım. Kocaeli fabrikalar. Arkadaşlar Kocaeli'nde iki tane fabrika var. Birisi Gölcük, diğeri Yeniköy. Gölcük fabrikasında Ford Transit üretiliyor. Bu fabrikanın kapasite kullanım oranı %76. Aynı zamanda Yeniköy fabrikasında da Ford Custom 1 tonluk araçları üretiliyor. Ve bu fabrikanın kapasite kullanım oranı ise %80. Eskişehir fabrikası. Arkadaşlar Eskişehir fabrikasında sadece tır üretimi yapılıyor. F-Max ve F-Line tırları üretiliyor. Arkadaşlar Romanya fabrikası 2022 yılında biliyorsunuz devralındı. Bu fabrikada Puma ve Courier modelleri üretiliyor. Bu fabrikanın kapasite kullanım oranı ise %90. Görüldüğü gibi Ford'un totalde 4 tane fabrikası var ve bu fabrikalarla mükemmeli yaratıyorlar. Rakamlarla Ford'a bakacak olursak Ford Türkiye'deki ticari araç üretimindeki payı %83. Ford'un Türkiye'nin toplam araç üretimindeki payı %28. Romanya'nın toplam araç üretimindeki payı ise %45. Arkadaşlar bilindiği üzere Ford ihracat üzerine iş yapan ve döviz getirisi sağlayan bir şirket. Gelirlerinin çok büyük bir kısmı döviz üzerinden sağlanıyor. Bu sebeple kur dalgalanmalarından çok fazla etkilenmiyor. Ford'un en büyük pazarı Avrupa pazarı arkadaşlar. İngiltere %28, Almanya %18, Batı Avrupa %18, Doğu Avrupa, İtalya %10 ve geri kalanlar Fransa ve diğer Avrupa ülkeleri. Romanya'nın yaptığı ihracatlara baktığımızda yine en büyük pay İngiltere'ye ait. Sonra Batı Avrupa, İtalya, Almanya. Binek araçlara baktığımızda zaten bir tane binek araç var. Ford Puma. Ford Puma'nın 2025 yılında tam elektrikli modelinin çıkacağını zaten söylemiştik. Bu da bilançoya ve satışlara ciddi oranda yansıyacaktır. Fakat şöyle bir detay var arkadaşlar. Avrupa ticari araç pazarı verilerine baktığımızda Avrupa'daki ekonomik belirsizlikler, yüksek enflasyon oranları, artan faiz maliyetleri, devam eden jeopolitik gerilimler hem işletmelerin yatırım kararlarını hem de bireysel tüketici harcamalarını olumsuz yönde etkiliyor. Bu sebeple kamyon, van ve otobüs kayıtlarında ciddi bir düşüş söz konusu. Aslında şu açıdan baktığımızda ciddi bir azalma söz konusu olsa da elektrikli araç ve hibrit araçlar boyutunda bir artış söz konusu olmuş. Fakat denge konusunda bir problemli olduğu aşikar. Şöyle ki vanlar, yani hafif ticari araçlarda Avrupa Birliği'ndeki ticari araç pazarının en büyük bölümünü bu vanlar oluşturuyor. Van kayıtları 13,2 azalarak 1,1 milyon adete düşmüş. Bu düşüşün arkasında aslında tüketici harcamalarındaki yavaşlama, işletmenin yatırım yapma konusundaki tereddütleri ve genel ekonomik belirsizliklerin etkili olduğu belirtiliyor. Keza kamyonlarda ve otobüslerde de aynı durum söz konusu. Bu durumda Ford'un satışları aslında yarı yıla göre bir çıkış göstermiş olsa da bu duraklama döneminden dolayı tam performansını sergileyememiş olabilir. Finansal sonuçlara baktığımızda Ford 2024'ün birinci yarısıyla 2025'in birinci yarısını kıyasladığımızda yurt dışı adet bazında %18'lik bir artış yaşamış. Yurt içinde de %3'lük satış adetinde bir artış sağlamış. Yani bu demek oluyor ki durgunluk döneminden sonra pazarın büyük bir çoğunluğuna hakim olan Ford daha büyük işler yapabileceği ve satışlarını daha fazla arttırabileceği aşikar. Şu açıdan bakarsak Ford'un 2025 yılında Avrupa'ya 2021, 22, 23 yılında rekor satmış olduğu Puma'lar %100 elektrikli ve e-Courier modeliyle ve ayrıca Truck modeliyle Avrupa'da duraklama döneminden hemen sonra satışlarını arttırmaması işten bile olmayacaktır. Ford'un elektrikli modelleri demişken lansmanı ikinci çeyrek 2021 yılında yapılmış araçlar, 2024'ün ikinci çeyreğinde yapılmış araçlar ve henüz yapılmış olan iki tane aracı var. Birinci çeyrekte yapıldı bunlar ve yakında lansmana çıkacak olan e-Truck modeliyle Ford'un satışlarındaki artışın kaçınılmaz olduğu ortada. Arkadaşlar, Ford'un satış pazarı Avrupa olduğu için ve şu anda Avrupa'da da bir resesyonun, bir durgunluğun söz konusu olduğu için satışlarında bir gerileme ya da bir durağanlığın olması çok normal karşılanır. İlerleyen süreçlerde bu beklentiye hazırlıklı olmak lazım. 2025 yılı ikinci çeyreğinin bilançosuna baktığımızda bu durum söz konusu değil. Bu bizim için güzel bir haber. Ford Otosan 2024 yılında Avrupa'daki ticari araçların %76'sını ve binek araçlarında %36'sını üreterek Ford'un performansına katkıda bulunmuş. Daha önce de bahsettiğim gibi Avrupa karbon konusunu hassasiyetle karşılıyor ve 2030'lu 40'lı yıllarda artık benzinli ve dizel araçlar konusundaki satışların kısıtlanacağı söyleniyor. Bu da demek oluyor ki şu anda %100 elektrikli Puma modeliyle Avrupa'da yeni bir adım atabileceği kaçınılmaz gözüküyor. Arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmadan bu tür videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, esen kalın.